JBS oto yıkama makineleri, araç temizliği için geliştirilmiş yüksek performanslı, dayanıklı ve enerji tasarruflu profesyonel yıkama sistemleridir. Buharlı oto yıkama makineleri, yüksek sıcaklıktaki su buharını kullanarak araç içi ve dışını kimyasal gerektirmeden derinlemesine temizleyen çevreci sistemlerdir. Soğuk oto yıkama makineleri, yüksek basınçlı soğuk su püskürterek araç üzerindeki çamur, toz, yağ kalıntısı ve yüzey kirlerini etkili bir şekilde temizleyen profesyonel yıkama ekipmanlarıdır. Sıcak soğuk oto yıkama makineleri, modern araç temizleme sektörünün en çok tercih edilen profesyonel yıkama ekipmanları arasında yer alıyor. Self-servis oto yıkama makineleri, kullanıcıların araçlarını kendi başlarına hızlı ve ekonomik şekilde yıkamalarını sağlayan, jetonlu veya kartlı sistemlerle çalışan modern yıkama cihazlarıdır. Hava kompresörleri, havayı yüksek basınç altında sıkıştırarak çeşitli işlerde kullanılmasını sağlayan güçlü ekipmanlardır. Oto yıkama ekipmanları, araçların iç ve dış temizliğini profesyonel şekilde gerçekleştirmek için kullanılan makineler ve yardımcı araçlardır. Oto yıkama makineleri yedek parçaları, pompa parçaları, hortumlar, tabancalar, meme uçları, filtreler, elektrik panoları ve bakım kitleri gibi parçalar, makinenin verimliliğini artırır ve kullanım ömrünü uzatır.